Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Bugün fanlar dizi setini ziyaret etmiş ve sevilen oyuncularımızla birbirinden güzel fotoğraflar çektirmişler. Ve tabii ki bu görüntüler de sosyal medyaya düştü ve ben de bunları toplayarak sizlerle paylaşıyorum. Yarın günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes heyecanla yarını bekliyor. Bakalım yeni bölümümüzde neler yaşanacak. Tabii ki yarın da birbirinden güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.